Hello, herkese iyi akşamlar sevgili takipçilerim. Sevoş'unuz geldi. Hazırsanız gündemi değerlendireceğiz. Gündem diyorum ama bakmayın. Bir uyuyorum, bir kalkıyorum. Neye uyanacağımız belli değil. Gece 3 küsürlerde İsrail İran'ı, üstelik de başkentini bombaladı arkadaşlar. Yani İsrail kaşınıyor ya gerçekten. 3. Dünya Savaşı'nı başlatabilir her an. Şu anda da İran İsrail'i vuruyor. Filler tepiniyor. Olan tabii ki altta masum insanları oluyor, sivil insanları oluyor. Bakalım bu durum nereye evrilecek? Sıçrayacak mı? Birçok ülke hava sahasını kapattı. Yani resmen savaşa uyandık bildiğiniz. Ben aslında dün birazcık Hamza Yardımcıoğlu'nu takip ediyorum. O bahsediyordu zaten daha savaş çıkmadan önce diyordu işte yabancı basına düştü. Eli kulağında bugün yarın İsrail İran'ı vuracak diye dediği de çıktı. Zaten öncesinde bağıra bağıra geliyordu bu durum. Bakalım bu da bir önceki saldırılar gibi birbirlerine misilleme yapıp kendi içerisinde bitecek mi yoksa devam edecek bilmiyoruz. Devam ederse yandı gülüm keten helva, bütün bu kırılgan ekonomimiz neye evrilir, bizi nasıl etkiler, yanı başımızdaki bu savaşın bize yansımaları nasıl olur bilmiyorum ama burnumuz bir türlü şeyden çıkmıyor. Sürekli dünya karışık. Daha dün mü dedik Hindistan'da uçak düştü. 200'ün üstünde insan hayatını kaybetti. Bakalım bu durumda üst düzey bir de yani düşünsenize Genelkurmay Başkanı ölmüş. Bundan geri adım atamazlar herhalde. Adam senin gelmiş üst düzey yöneticilerini, Genelkurmay Başkanı'nı, bilim insanlarını üstelik de başkentinde öldürmüş. Yani İran bunun altında herhalde kalamaz. Öyle 3-5 füzeyle de atıp da eskisi gibi dönelim hayatımıza derseler olmaz. Neye evrilecek bilmiyorum ama iyi günlerden geçmiyoruz. Gündemimiz sıcak. Yine magazine dönecek olursak diyeceksiniz ki böyle bir gündemde de şimdi aman o onu yapmış, bu bunu demiş, çok mu önemli diyeceksiniz ama hayatın akışı içerisinde hepsi önemli diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Nihal Candan yakalandığı hastalıkla birlikte yeme bozukluğu, anoreksiya mı neyse artık bu onu bayağı bir hem psikolojik olarak hem de bedensel olarak yıpratmıştı. Dilan Polatlar şürekası komple onu ziyarete gittiler. Sanki aynı hastalığın emareleri Dilan Polat'ta da mı var? Dilan Polat psikiyatri bölümüne yatırılmış. Ama bu hastalık zaten bir nevi bir psikiyatri rahatsızlığı anoreksiyada. Çünkü öyle başlıyor. Kardeşini zannedersem ziyaretine gitmiş ve ona o yemek bitecek, onu yiyeceksin, işte sadece kayısı yemeyeceksin diye bir şeyler söylüyor ama benim ilgimi çeken anacığım bunlar hastalanıyor yine kameralara konuşuyorlar. Ay, kardeşi gelmiş onu çekmişler, kocası gelmiş onu çekmişler, kocası geliyor ayaklarını ovuyor, yemeğini yediriyor, onu yapıyor, bunu yapıyor.
Kamera bağımlısı olmuşlar. Geçmiş olsun diyorum. Bakın kim olursa olsun. Yani kimsenin ay o kabloyu yemesin ya. O kablo mu düşmüş oraya Chanel? Aa, o ısırır mısırır kemirir. Şarj yapamayız bir daha. O nereden düşmüş oraya? Paşa! Ay Chanel! Hayır. Teşekkür ederim. Ortaya atıver ya sehpanın üstüne. Atıver dursun orada. Yani anlayacağınız Dilan Polat'ın da durumu iyi değil. Bakalım Dilan Polat hastane yatağından neler söylemiş. Enteresan bir durum bu da. Chanel döveceğim. Çabuk yerine geçiyorsun. Bugün çok şımardın. Bana attığınız binlerce mesajlar var. Okuyorum. O kadar iyi hissettiriyor ki zor günler geçirirken çaresiz hisseden birine destek olmak dünyanın en güzel duygusudur. Bana bunu hissettiren herkese çok teşekkür ederim diyor Dilan Polat. Ve devam ediyor. Biraz sersem gibiyim. Yoğun tedaviden konuşarak story atamıyorum. Sizi çok seviyorum. İyileşmek istiyorum. Destekleriniz çok değerli. Allah herkese beden sağlığı versin demiş. İşte sağlığının iyi olmadığını, o kafasına bir şeyler geçirmişler. O şekilde bakalım neler demişler. Çok haksızlığa uğradım. Kendimi anlatmaya çalıştım ama sesim hep duvarlara çarptı. Bir noktadan sonra susmayı, maske takmayı seçtim. İyileşmiş gibi göründüm ama her gün içten içe biraz daha eridim. Linçler, hiç tanımayan insanların ağır sözleri kalbime birer taş gibi düştü. O kadar derinden yaralandım ki hayattan bile soğudum. Kopmak istediğim anlar oldu. Ve ne acı ki benimle kötülüğün için uğraşan insanlar beni hayattan kopma noktasına kadar getirdi. Ama yine de içimde bir parça umut saklı kaldı. Çocuklarım için, sevdiklerim için ve en çok da kendim için o umut parçasını büyütmek istiyorum. Bunu buraya yazıyorum çünkü artık insanlar bilsin, görünenin ardında da fırtınalar yaşadığımı kimse kolay kolay anlamaz ama ben hala buradayım ve mücadele etmeye devam ediyorum. İçimde her gün çığlıklar atarak içimdeki çığlığı sussun Allah'ım, maskesiz mutlu olayım, gerçekten olayım diye paylaşılarda bulunuyor. Dilan Polat, ay bunların da başına gelmeyen kalmadı ama ne ektiyseniz onu biçtiniz kardeşim ya. Zaten pişman olduğunu söyledi. O dolar takıp kafamda bu şovlar keşke yapmasaydım. Kendince itiraflarda bulundu ama bu da onların imtihanı herhalde. Hala söylüyorum. Bence tedavi oluyorsun, psikiyatri kliniğindesin ama bu kamera bağımlılığından da kurtulmalı. Etrafındakiler de bunu seviyor herhalde. Ya ben mesela anlam veremiyorum. Sen Dilan Polat'sın, hastane yatağındasın. Kocan gelirken sizin niye çekiyorsunuz bu görüntüleri? Hala bunları niye yapıyorsunuz? Veya işte kardeşin geliyor, illa o yemek bitecek falan. Bu anlar neden çekiliyor? Şunu anlarım, bir yemek masasında olursunuz. Bir davette olursunuz. Her insan gibi o mutlu anınızı paylaşırsınız, anlarım. Ama senin hastanede tedavi olurkenki görüntülerini Ne bileyim kardeşinin gelmesini ya da kendinizce duygusal yoğunluk yaşadığınız anları neden sosyal medyada hala paylaşma isteği duyuyorsunuz? Ya bunu anlayamıyorum ben. Yani bu bir bağımlılık gibi geliyor bana. Kardeşi gelmiş, öyle görüntüler. Ya bu kötü mü? Ya buna gerek var mı? Bu şova. Bunun size ne gibi bir katkısı oluyor? Bilmiyorum ama açıklamalarına devam etmiş. İyileşmek istiyorum. Allah'ım kimsenin beni artık yormasını istemiyorum. Bunu en çok çocuklarım için istiyorum gibi paylaşıları var Dilan Polat'ın. Allah şifasını versin. Kimsenin kötülüğünü isteyemeyiz tabii ki. Eleştiriyoruz ama yani bu magazinin bir parçası. Bu eleştirmek de değil. Bir analitik gözlem yani. Düşünsenize, haksız mıyım? Bir insan hastayken kendini niye her anını kameraya alır? Veya mutsuzken, ağlarken, üzgünken. Ben böyle bir anımın ya da zayıf hissettiğim anların milyonların görmesini istemem. Bu da bir nevi bir psikolojik rahatsızlık gibi geliyor bana. Siz ister misiniz kendinizin en depresif anlarınızın milyonlarla paylaşılmasını? Ben istemem şahsen. Neden böyle bir şeye ihtiyaç duyayım? Şunu anlarım, bakın biraz önce de söyledim. Dostlarımla geziyorum, eğleniyorum, mutluyum. Güzel bir yer görüyorum, güzel bir yerdeyim. Tamam, okey. Ama hastanedeyim ayol. En olmamam gereken yerden niye görüntü vereyim? Bu bana çok manasız geliyor. Geçmiş olsun diyelim. Yani seveni olduğu kadar sevmeyeni de var Dilan Polat'ın. Bugün Pınar Eliçe'nin yine YouTube programına katılmış herhalde telefonla. Biliyorsunuz tekzip yayınlatmıştı. Bütün hakkında yalan haber yapan gazetelere devam ediyor. Diyor ki Bilal Özbilge'nin samimi olduğu gazetelere benimle ilgili olumlu haber yapıldığında tehdit mesajları, hatta o karşı tarafa işte baskılarda bulunduğundan falan bahsediyor. Yani Pınar Eliçe anladığım kadarıyla derinlemesine içten içe karşı tarafla bir savaş halinde hala sürdüğünü düşünüyorum. Psikolojisi de iyi değil. Yani Pınar Eliçe bu bakmayın dişli davranıyor. Kendini bu konuda savunuyor ama psikolojikman onun da iyi olduğunu düşünmüyorum. Bakın psikoloji çok önemli. Bütün hastalıkların, rahatsızlıkların nedeni, başlangıcı psikolojiyle başlıyor. Psikolojinizi iyi hissetmediğinizde bedeninize yansıyor. Nihal Candan'ın yaşadığı da bu. Dilan Polat'ın yaşadığı da bu. Yani ağır stres altında olmak, ağır endişe ve kaygı duygularını taşıyor olmak insanın bedenini çürütüyor. O yüzden bu koşulları yaratan ortamlardan olabildiğince uzak kalmak en doğrusu, nasıl kalabilirsek tabii ki. Baksanıza yarın neye uyanacağımız belli olmuyor. Artık lokal, küçük kıyametler değil, büyük kıyametlerin koptuğu dönemdeyiz.
Her an yanı başımızda 3. Dünya Savaşı patlak verebilir. Korkunç bir şey. Şu bir hafta çok riskli. Bakalım bu misillemeler bir barış mı getirecek? Arkasından yoksa büyüyen bir savaş mı getirecek? Ben çok da iyi şeyler hissetmiyorum. Sıcak bir yaz geçireceğimizi düşünüyorum. Umut ediyoruz ki yine de inşallah büyümeden aklı selim bir şekilde bunu noktalarlar. Bakalım hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Yine magazine dönecek olursak arkadaşlar, ben bu ikiliyi de beğeniyorum ve çok yakıştırıyorum. Hangi bir dizide daha birliktelerdi. Esra Bilgiç, Birkan Sokullu Zamanın Kapıları galasında birlikteler. Çok iyi bir uyum yakaladıklarını düşünüyorum. Diğer oyuncuların da röportaj verdiği keyifli anlar var. Zannedersem iyi bir ekip olmuşlar. O iyi ekibin enerjisi de yansıyor. Kimdi o bir oyuncu da çok güzel espriler patlattı. Tekrar o habere dönerim birazdan ama Danla Bilic hakikaten gündemi belirliyor bu aralar. Hem estetikleriyle ilgili 11,5 milyon, neredeyse 12 milyon estetiklere harcadığı para, eski sevgilisinden yediği, darp edildiği dayak görüntüleri. Şimdi de aman dedim ki diyor erkekler dans etmesin dedim. Bir hafta linçlendim. Bence de ya erkekler çok öyle affedersiniz kıçını başını sallamayı ben erkeğe yakıştıramıyorum. Biraz snob bir tavır. O da diyor ki dans edebiliyorsa etsin diyor. Ama diyor dans edemeyen düz bir adamın kalkıp kendini sallanırken görmesi bana diyor normal gelmiyor diyor. Etmeyin kardeşim, dümdüz bir insanın kulüpte benim karşımda dans etme diyor. Yani bilmiyorsun bir de dans ediyorsun, komik oluyorsun diyor. Bu yüzden de bir hafta boyunca linç yedim diyor. Kendi fikrimi söylüyorum, ne var bunda diyor. Bu benim fikrim. Ben kendi düşüncemi söyledim ama artık bu öyle bir zamandayız ki ben de dün Afra Saraçoğlu ile ilgili ne dedim? Çirkin kadın demedim. Hemen orada da bana yardırmışlar. Çok güzel kadın da sen kendine bak da öyle de böyle de. Kardeşim kötü bir şey söylemiyoruz. Diyoruz ki sen magazin kameralarını gördüğünde böyle tribe girip böyle asık suratlı olacağına o birkaç saniyede daha pozitif görünebilirsin. Bu senin kendi tanınırlığını, yönetim biçiminle alakalı bir durum. Agresif bir görüntü verirsen kamuoyuna öyle yansırsın. Kaçamak görüntüler, sürekli böyle ters bakışlar, magazine karşı biraz ters ama maalesef şöhret bunu da getiriyor. Konuşuluyorsunuz, merak ediliyorsunuz. Ben onun yerinde olsam muhabirlerle kötü kavga ederken görüneceğim ya da agresif görüntü vereceğime daha pozitif, gülen yüzümle onlarla iletişimimi kurarım. Bunu söylemenin neresi ona kötü bir şey söylemek? Ayrıca da tokat iddiaları var. Ya iftira da atmıyoruz ki, böyle bir iddia var kadının hakkında. Bağlansın ya da arasın, mesaj atsın, yok öyle bir şey desin. Biz de burada açık yüreklilikle böyle bir şey olmadığını da söyleriz. Ay herkes de bir affedersiniz totosu kalkık. Zannedersin ki Türkan Şoray. Türkan Şoray'ı konuşuyorsun da kimse bir şey demiyor.
Bu işin getirisi bu kardeşim. Ya yapacak bir şey yok. Konuşuluyorsunuz, merak ediliyorsunuz. Ayrıca da bu haberi de ben söylemedim. Başka bir magazin sayfasından alıntılayarak sizlerle paylaştım. Kimseye de bir şey denmiyor. Gözüm kanadı resmen Ajda Pekkan'ın kıyafetinden. Dün de biraz bahsettik. Bugün de bayağı görüntüler bolca vardı. Beğenenler olmuş ama bu kadar abartıya gerek olmadığını düşünüyorum. Çok fazla operatik bir kıyafet. Yani sanki bir müzikal izler gibi, bir opera sahnesindeymiş gibi. Bu tarz çok yanar dönerli kıyafetler yalın olduğunda belki ama bu kadar teferruatlı olunca beni bir tık rahatsız etti ama gözlüklerine bayılmıştım. Pınar Eliçe ile bozmuşum kafayı. Pınar Altuğ diyor ki kocanın valizini hazırlayan kadınlardan değilim. Kocasının valizini de hazırlayan kadınlardan değilim diyor ama dip dibeler işte ayrılmıyor kocasından, yani öyle de bir durum var. Sıkıntılı süreçlerden geçtiler biliyorsunuz. Onlar da yok işte adamın bir tanesi çekim döndü falan, ödeme yapmıyorlar gibi açıklamaları vardı. Ona çok bozulmuş olacak ki bizim şirketlerimiz kesemiz ayrı demeye getirdi Pınar Altuğ. Ama yani ne kadar kesen de ayrı olsa karı koca arasındaki iletişim birinin eksiği öbürüne yansıyor ya da birinin hakkında çıkan haber diğerini de olumsuz etkiliyor. Dün biliyorsunuz Sacit Aslan'ın Ece Erken'le ilgili yorumu tam detaylarına vakıf değildim. Bugün bakın ne diyor Sacit Aslan, çok komik adam ya. Nasıl bir değerlendirme yapmış. Sunucu Ece Erken yeni bir sevgilisi olduğunu açıklıyor. Diğer bir sunucu da atıyor kendini stüdyonun ortasına, diz kırmalar, kollar havada, sanki aşk değil de Ege rüzgarı çarpmış Mehmet dayıyı. Sanki magazin programı değil mübarek, her yeni ilişki Anadolu ateşine yeni dansçı kazandırıyor. Sevgiliyi bulur bulmaz zeybeğe duruyor. Bu tayfa yeni aşklarını, mutluluğunu, kamuoyunu danslı basın bülteniyle sunuyor. Kır belini Mehmet dayı, kır belini demiş. Evet ya, bir insan, bir sunucu kendi yaptığı programda kendiyle ilgili bir haber verirken bu kadar şova ne gerek var? Konu yok, konu. Çünkü dolduramıyorlar, reyting yok, konu yok, başarılı değiller. Mış gibi yapmak zorundalar. Farkındaysanız zaten TV8 reytingleri bütün programlarının düştü. Yakında işte benim stilimin bile yayından kaldırılma riski varmış. Çünkü gelen reytingler onları mutlu etmiyor. Evet, yorumlarda söylemişsiniz. O Nur mudur nedir beğenmiyorum o işte benim stilimdeki kadın. Ay evinde işte engelli kediye bakıyormuş da yok işte bilmem şöyle iyiymiş de böyle iyiymiş de. Ya bu benim fikrim. Ben Kadına antipati duymuyorum ama ekranda negatif bir görüntüsü var. Onu söylemeye çalıştım. Şahsi bir yorum değil. Ekranda yansıyanın hoş gelmediğini söylüyorum. Bu benim fikrim. Kendi fikrimi de söylemekte özgürüm. Ay her şeyime bir kulp takmaktan bir yorulmadınız, bıkmadınız. Yorumları okuyorum, bakıyorum. Afra Saraçoğlu'ya bilmem söylenecek çok şey var da tutuyorum yani. Neyse diyorum. Neyse boş ver. Valla biz ne görüyorsak, ne yansıyorsa burada onu söylüyoruz. Kimseye çamur da atmıyoruz. Kimseye kötü bir şey de söylemiyoruz. Ki kaldı ki söylesem ne olur? Öyle değil mi? Söyleye de bilirim. Milletin derdi beni gerdi ayol. Hakikaten üşenmiyorlar. Demek ki bazen de ünlüler de bizi takip ediyor. Kendi tayfasına yazdırıyor. Bazı detaylardan bunu anlıyorsunuz. Çünkü oradaki YouTube'daki başlıkları görüyorlar. Bunların asist edenleri ya da ne bileyim etrafındakiler. Bak işte şurada birisi senin için bunu söylemiş. 3-5 tane yanındaki adam cayır cayır bana yazıyor yorumu. Silmiyorum, özellikle de duruyor, bakarsınız. Tekrar söyleyeceğim. Afra Saraçoğlu şöhretini yönetemiyor. Medyaya yansıyan görüntüsü kötü kardeşim. Ha güzel kız, kendisine çirkin demiyorum. Ben beğenmiyorum. Yani ekrandaki görünür halini beğenmiyorum kardeşim. Bunu söylemekte bir pro yaptığım işte kendi adıma yorumum olarak bu böyle yani. Bu benim fikrim. Beğenirsin, beğenmezsin kardeşim. Beğenmiyorsan izlemezsin. Aslında güzel şeyler söylüyorum. Yani söyledikten sonra da biraz fark etti. Şimdi biraz daha muhabirlerle bak konuşurken falan en azından gülümsüyor. Kaile alınıyoruz. İçeride de Ceylan'ın sesi geliyor. İnliyor. Beni yatağa çıkar demek istiyor. Gitti bir yatağa. Kız günah senin kızın o. Yani o yatağa çıkamıyor. Yemekte yedi, almışsın somonları. Göbek şişmiş. Beni oradan inliyor. Yatağa çıkar diyor. Kedicik bende de. Bu arada devam edelim. Önümde yine Dilan Sıla Doğu tabii ki kardeşini besliyor. Yedi aman gördü kötü örneği. Baktı ki Nihal, ay benim bacım da Nihal'in durumuna düşmesin diyor herhalde. Gittiler orada baktılar. Korktular. Ondan korktukları için belki de psikiyatri bölümüne yatırdılar kadın gıdasına mıdasına. Bu uzun süre az beslenme yanında rahatsızlıklar da getiriyor arkadaşlar. Psikolojikman bir şey yemek istemiyorsunuz. Çok enteresan bir şey bu. Tamamıyla bunun gibi değil ama buna benzer bir şey yaşadım. Yemek yiyemiyordum. Midem bulanıyordu. Benim de bir dönem böyle çok zayıf. Oradan baksanız arkamdan karşıyı gördüğünüz bir dönemim <laughs> oldu arkadaşlar benim de. Maalesef bu bir psikolojik de rahatsızlık. Yani denge vardır ya, insan sağlığındaki dengeyi bozduğu zaman onun toparlanması çok zor oluyor. Kızılcık Şerbeti'nin Üçüncü sezonunda Işıl karakterine hayat veren Ece İrtem, sosyal medyada kötü yorumlar alıyorum. Sokakta suratıma tükürecekler <laughs> diye bekliyorum. Demek ki bu onun başarılı olduğunu gösteriyor. Antipatik, itici ve kötü kadını o kadar iyi canlandırmış ki. İnsanlar o şeye de öyle. Kadın taksiye biniyorum. Uzak şehirdeki kadın diyor ya o Sadakat Hanım. Beni linçliyorlar. Niye onlara rahat vermiyorsun diye. Bu onların ne kadar başarılı olduğunu, mesleklerini ne kadar iyi yaptığını gösteriyor ama tehlikeli de. Hiç ummadığınız bir insan sizin bu antipatik görüntünüz yüzünden saldırabilir. Çünkü o kadar içselleştiriyorlar ki dizi karakterlerini. Artık herkes biliyorsunuz diziyle yatıyor, diziyle kalkıyor. Şimdi artık 3 ay ne yapacaklar? 2 ay bakalım Eylül'e kadar dizimizi yok arkadaşlar. Bir yandan bana arkadaşım diyor ki kız kıyamet kopuyor diyor. Biz diyor şeyde dışarıda selfie çekiyoruz. Ne yapalım, hayat devam ediyor kardeşim. Ne yapalım yani? Eğer biz dünya gündemine göre hareket edecek olursak bir gün Amerika yanıyor. Bir gün uçak düşüyor. Bir gün orada savaş, bir gün burada deprem derken hayat da akıp gidiyor arkadaşlar. Öyle değil mi? Bakın mesela hiç vur patlasın, çal oynasın. Burak Özçivit ve eşi Fahriye Evcen de çocuklarını toplamış çoluk tombalak Londra'da tatile gitmişler. Sibel Can almış uzatmalı sevgilisini tatile gitmiş. Ben ne yapayım canım? Benim de ayda yılda bir arkadaşım gelmiş. Oturup bir kafede kahve içmeyeyim mi canım? <laughs> Pınar Eliçe'yi Seda Sayan zannedersem onlar paket çekim. Seda Sayan'a da konuk olmuş. O katıldığı şimdi programı bilmiyorum. Orada biraz kendini ifade ederken donuktu Pınar Eliçe arkadaşlar. Yani bugünün konuşulan birçok haber var da savaşın gölgesinde o haberler o kadar yetersiz ve zayıf kalıyor ki. Ben şimdi o haberleri yapsam hakikaten hepimiz biliyorsunuz haber kanallarına kilitlendik. Dünya nasıl bir güne uyanacak diye bekliyoruz. Umarım büyümez ya. Hakikaten artık bir tane daha travmayı, bir tane daha belayı, sorunu kaldıracak psikolojide değiliz hiçbirimiz. Farkında mısınız? Çok örselenmedik mi? Hepimiz bir panik atak, ansiyete geçiriyoruz ya. Şuna bakar mısınız? Bu görüntüleri izleyip düşünsenize yıldırım çarpar gibi bir başkente bombalar düşüyor. Korkunç bir şey bu çağda. Hayat eskisi gibi değil artık savaşlar arkadaşlar. Öyle büyük silahlar var ki ikisinin de elinde. Yani siyasi masa başındaki imza atanların aldığı kararların ceremesini halk çekecek. Masum insanlar ölecek. Savaş hangi koşulda olursa olsun masum insanların öldüğü savaşların meşruiyeti eskisi gibi değil. Eskiden cephede gidiyorlarmış, savaşıyorlarmış. Baksanıza şehir merkezleri vuruluyor. Çok üzücü, çok üzülüyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Bugün savaş olacak, yarın düğün olacak. Hayat böyle devam edecek hepimiz için.
Şöyle bir yine de göz atmak istiyorum. Danla Bilic zannedersem kimi davet etmiş kız, kime konuşuyor? Ha, Şeyma Subaşı'yla. Şeyma Subaşı bu aralar popülaritesini yitirdi herhalde. Bir ikinci plana düştü biliyorsunuz, sosyal medyasını aktif kullanıyordu. Vav, özel bölümü paralıydı falan. Puf, söndü. Neydi öbürünün ismi? Çağla bilmem neydi kız? Çağla bilmem Altunkaya mıydı? Acun'un yenisi. Ey gidin ey. Hiç kimse için hiçbir şey yolunda gitmiyor. Acun da tökezledi. Fenerbahçe'den ayrıldı, atıldı diyebiliriz biz ona. Çünkü Fenerbahçe tepe taklak gidiyor. Öyle bir durumda diye düşünüyorum. O durum yani ister istemez o tarafı etkiliyor herhalde. Öyle değil mi arkadaşlar? Eski bir dönemin fenomenlerinin, <laughs> Ayşe'ye de çok güldüm. Eylül Öztürk'ün kocası için de dediler ya cinsiyet değiştirdi diye. Adam dedi ki ya dedi kardeşim bari bir haberi yaparken doğrulatın diye. Artık hiçbir şeyin doğruluğuna da bakmıyor insanlar ya. Hakikaten bu linç, bu alaşağı etme kültürü o kadar derinlemesine devam ediyor ki nerede biter bilinmez ama insanlığın iyi bir yere gitmedi, iyi bir yere evrilmedi aşikar. Evet arkadaşlar, bugünlük Sevoş'unuzdan bu kadar. Umarım güzel haberler paylaştım. Daha pozitif, daha eğlenceli haberler paylaştım. Günler gelir. Yani bu savaşın gölgesinde benim söyleyeceğim hiçbir haberin çok da sizi bağlayacağını düşünmüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşene dek hoşçakalın.